Merhaba, ben Doktor Tayfun Türkaslan. Bugün sizlere penis konusunda merak edilenleri anlatıyorum. Penis büyütme ameliyatı sonrası ağrı olabilir mi? Genel bütün ameliyatlardan sonra bir miktar ağrı olacaktır. Örneğin hastadan bir ben dahi çıkarsanız o bölgenin bir gün sızladığını, yani ameliyat sonrası, işlem sonrası görürsünüz. Penis ameliyatlarından sonra da birkaç gün ağrının olması mutattır. Yani olabilir. Olmuyor demek yanlış olur. Sonuçta bir işlem yapılıyor. Ama bu dayanılmayacak bir ağrı değildir. Hastalara oral, ağız yolundan ağrı kesici haplar veriliyor. Bunlar kullanılıyor. Böylece hastanın ağrısı, ameliyat sonrası ağrısı en aza indirilmiş oluyor. Penis büyütme ameliyatı sonrası morarma olabilir mi? Bazen rastlayabiliyoruz. Morarma olabilir ama bu günler içinde kısa sürede geçebilecek bir durumdur. Yani bu hastaların yatkınlığıyla da alakalı bir konu. Morarmaya yatkınsanız, örneğin kolunuzu kafanızı çarparsınız bir yere, birkaç gün bir morluk olabilir. Penis ameliyatı da bu şekilde. Yani çok önemli bir problem değildir. Penis büyütme ameliyatı sonrası şişlik oluyor mu? Ameliyat sonrası, her ameliyattan sonra şişlik ve ödem olabilir. Penis ameliyatlarından sonra da ödem dediğimiz şişlikler oluşabilir. Zaten bunlar pansuman süresi boyunca takip edilir ve günler içinde kolayca geçer. Penis büyütme ameliyatından sonra cinsel ilişkiye ne kadar süre ara verilmelidir? Bizim burada önerimiz ameliyat sonrası 4 ila 6 hafta. Tabii burada yapılacak ameliyat sonrası kontroller de belirleyici olacaktır. 4-6 hafta süreyle ara verilmelidir. Genellikle tavsiyemiz bu yönde. Penis büyütme ameliyatı sonrası ne zaman spora başlanabilir? Spora başlama yapılacak sporla alakalıdır. Eğer basit sporlar, yürüyüş, hafif jogging gibi sporlar varsa bu 2 haftadan sonra başlanabilir. Ama ağırlık kaldırma, koşma, yüzme gibi egzersizler genellikle bir ay boyunca beklenmelidir. Penis büyütme ameliyatı sonrası ne zaman banyo yapılabilir? Genellikle rutinimiz 3 ya da 4 gün sonra vücut banyosuna izin veriyoruz. Hastalar 3-4 gün sonra rahatlıkla banyolarını sıcak olmayan suyla, ılık bir suyla banyosunu yapabilir.
Penis büyütme ameliyatı sonrası ne zaman denize girilebilir? Zaman zaman bu tip soruları hastalarımızdan alıyoruz. Özellikle yurt dışından tatilini Türkiye'de değerlendirmek isteyen erkek hastalarımız oluyor. Bunlar hem tatil hem tedavi yapmak istiyorlar. Fakat burada hastalarımıza bizim önerimiz, yani penis ameliyatından en az bir ay sonra deniz, tatil, aktivasyon önerebiliriz. Yani ameliyat olup ertesi gün denize girmek mümkün değil. Böyle bir durum söz konusu değil. Bugün sizlerle penis büyütme ameliyatlarını konuştuk. Bu konu gerçekten tabu olan bir konu. Etrafımızda kulaktan duyma bilgilerle ilerlemektense bir sağlık personelinden, doktordan doğru bilgileri almanızı istedim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle.